Arkadaşlar selam. Ne yapıyoruz? Boş durmuyoruz. Prizlerimizi, lambalarımızı yavaş yavaş takalım dedim. Hadi o zaman başlayalım. Bu buzdolabı fişi prizi olacak arkadaşlar. Buraya bir tane tekli takıyorum. Biliyorsunuz 220 kullanacağım ben. Evet. Nasıl takıyorum? Hemen onu da söyleyeyim. Basit aslında arkadaşlar. İlla bir elektrikçi olmanıza gerek yok yani. Söktükten sonra içinde 3 tane vida var. Ortadaki her zaman sarı yeşil olan topraklama. Mavi, kahverengi fark etmiyor. Sağa sola takacaksınız onları. Biri nötr, bir faz. Topraklamayı önce ortaya bir takalım. Bir prizi takmak için 50 TL istiyorlar. 50 TL. Kendinizi geliştirin. Boşuna para düşürmeyin. Parasından değil de enayi yerine koyuyorlar insan. Şu 50 lira yapar mı ya şunu takmak? Ayıptır ya. Diğer prizime geçtik. Bunu tekli yapacağım. Bu neresi? Tezgah altı. Mutfak tezgah altı. Arkadaşlar. Yani ocağın sadece çıt çıt düğmesini çalıştıracak bu. Başka da bir şey yaramayacak. Şimdi ucunu açalım.
Şimdi de mutfak prizimizi takacağız arkadaşlar. Bunu ikili takacağım. Belki bir şey kullanmak isteriz. Bakın 1, 2, 3 tane düğme var. Şu alttaki topraklama düğmesi. Girişi şuradan. Görebiliyor musunuz? Topraklamanın vidası. Girişi buradan. Sağında solunda da vidalar var. Onlar da şuralardan arkadaşlar. Ve şuralardan giriş yapacağız. Yani sağından, solundan ve altından. Ya inanmıyorum, bazı arkadaşlar var. Bir tane vida sıkamıyor adam. Tornavidayı ver diyorum. Tornavida hangisi diyor ya. Böyle insanlar da var ya. Çok şaşırıyorum. Arkadaş yani 30-40 yaşına gelmişsin. Tornavidanın ne olduğunu bilmiyorsan enteresan. Tabi telefonlardan kafaları kaldırmazlarsa, oyunlardan kafaları kaldırmazlarsa, biraz el işlerine bu tarz yönelmezlerse kendilerini geliştiremezler. Yani bilsek ne olacak falan. Her gün bir faydası olur elbette. Her bilgi güzeldir. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi bir elektrikçiyi ben çağırsam buraya gelene kadar zaten 40 naz bin eda. Yoğunum, işim var, bilmem ne, ıvır zıvır. Hiç uğraşamam. Yani derler ya, kötü komşu ev sahibi yaptırır. Vallahi kötü ustalar da böyle bizi meslek sahibi yaptıracak herhalde. Ne güzel. Her şeyi öğrenmeyi seviyorum ben. Tabi danışarak. Evet, taktık. Kontrollerimizi de yaptık.
Evet. İkili prizde. Tamamdır. Nasıl? Yakışıklı mı? Benim kadar olmasa da. <laughs> Şimdi geçelim diğer prize. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi farklı bir priz tanıtacağım size. İlla ki biliyorsunuzdur. Bunlardan 2-3 tane aracıma kullanacağım. USB'li priz diye geçiyor adı. Mutlu San'ın bir ürünü. Türk malı. Bakalım neler yazıyor. Giriş voltajı 250, çıkış voltajı 5 watt, çıkış akım 2.4 amper diye göstermiş. Şimdi bunlar biliyorsunuz hem 220 alabiliyorsunuz hem şuralardan arkadaşlar priz bilgisayarlarınızı, telefonlarınızı şarj edebiliyorsunuz USB'lerine. İki tane USB'si var. Şöyle daha yakından göstereyim. Şimdi biliyorsunuz bu transistörlü olduğu için diğer prizler gibi istediğimiz rengi yani sağa sola kafamıza göre takamıyoruz. İstenilen yere takılmak zorunda transistörlü olduğu için. AC akım kullanacağımız için DC akıma göre kendisi ayarladığı için AC DC'yi normal biraz önce taktığımız prizlerdeki gibi topraklamayı ortaya takıyorduk biliyorsunuz. Diğer renkler fark etmiyor. Birini sağa birini sola takıyorduk. Ama bunda öyle yapamıyoruz. Bunda nereyi nereye istiyorsa ona takmak zorundayız. Şimdi onu da göstereceğim size. Şöyle açalım. Hatta şurada Cem Yılmaz gibi açılmışı var. <laughs> Şimdi bakalım ne diyor? 2.4 amper diyor. Şurada transistörü, çeviricisi. Şurada bakalım. L Latince'de faz demek arkadaşlar bu arada. Faz bu tarafa yani artı. Nötr bu tarafa, sağ tarafa eksi. Topraklama da ortada. Şurada girişleri var. Bu arada bunun diğer prizlerden farkı arkadaşlar biraz daha derin olması. Hemen şöyle bakalım derinliğine. 4,5 santimetre geliyor derinliği. Arka tarafın uygun olması lazım bunu takmak için. 2.4 amper veriyor. Bilginiz olsun. Çıkış gücü de 5 watt. 2 amper. 10 watt olarak verilmiş. Şurada neler yazıyormuş. Bakalım. Nötr sağ tarafta. Topraklama ortada. L faz yani. O da artı bu tarafta. AC akımda faz sarı biliyorsunuz. DC akımda artı olarak kabul ediliyor. AC akımda ise artı faz olarak adlandırılır. Yani sarı.
DC demek araçlarda kullandığımız akımdır arkadaşlar. AC alternatif elektrik demek. DC direkt akım. AC ile DC farklı, bunu unutmayalım. Şimdi deneyelim o zaman. USB'li priz de tamamdır. Artık bugünlük bu kadar yeter. Yarın da lambaları takarız. Evet arkadaşlar. Mutfak ikili prizimiz. Buralara anahtar gelecek. Önce prizleri bağlıyorum. Burada bir tane prizimiz var. Tezgah altı çakmak prizi. Burada bir tane buzdolabı için ve mikrodalga için prizimiz var. Dönüyoruz. Şurada bir tane priz takılacak. Şurada bir tane USB'li masa altı prizimiz var. Ve bir USB'li priz daha. Burada da bir USB'li prizimiz var. Buralara anahtar gelecek. Anahtarlar sonra. Şimdi şuraya bir prizi taktıktan sonra nereye geçiyoruz? Tavan spotlarımızı bağlayacağız. Selam arkadaşlar. Bugün de ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi tavan ledlerimizi bağlayacağız. Prizlerimizi bağlamıştık. Şimdi de tavan ledlerine geçelim. 4 tane tavanda var. Bir tane de büyük banyoyu aldım. Bu 9 watt, diğerleri 3 watt. Beyaz aldım bunları. Sürekli kullanılmayacağı için bunları klemenslerle tutturacağız arkadaşlar. Öyle birbirine kabloyu vurup takmak tehlikeli. Zamanla ısıdan dolayı kablo gevşiyor. Yaptığınız bant gevşiyor. Ark oluşmasını sağlıyor. Siz de bu şekilde klemenslerle bir tanesini bu tarafa, bir tanesini bu tarafa. Şurada bakın uçları var. Bunun bağlantısı çok basit. Sağa sola birer tane giriyorsunuz. Aracın kendi kablosunu, aracı çektiğimiz lamba kablosunu. Bu tarafa da bunların kablosunu giriyorsunuz. Bunu da takarken göstereceğim zaten. Bunlara klemens deniyor arkadaşlar. Köprü deniyor. Ben de bunlardan birkaç tane bayağı da bir vardı.
Şimdi bir kahve molası, takviye besin molası, sonra lambalarımızı buralara takacağız arkadaşlar. 220 kullanacağım. LED'lerde zaten 3 watt çok bir şey yakmayacağı için, sürekli de yanmayacağı için şöyle bir beyaz LED 220. İstersek 12 de kullanabiliriz ama ben 220 kullanacağım. Enerjide benim problem yok. 3 tane panelim var biliyorsunuz. Bir de ekstra aracın marş motorundan bağlantı yapacağız. 3 tane aküm olmuş olacak. 2 tane yaşam aküm AGM. Onlarla ilgili detaylı bilgi vereceğim zaten. Şimdi şunların uçlarını klips kullanıyorum bağlarken. Evet. Gördüğünüz gibi çiçek. Şimdi geçelim ikinciye. Klipslerini içeri sokarak bırakıyoruz ve bu da tamamdır. Bu da hemen şöyle gösterelim ledlerimizi.
Bir de bu taraftan gösterelim. Şu da banyo ledimiz. Bu işte bu kadar.